Ula bu köyde kaçıncı bastılar ya?
İnşallah geç kalmamışızdır komutanım.
İnşallah, inşallah. Adamlar dağdan süzülüp geliyorlar. Köylü ne yapsın?
Beyler!
Ya bu nedir kardeş? Kimse görünmüyor etrafta.
Görünmez tabii. Millet korktu, eve kaçtı.
Hadi abi hadi. Köy meydanına.
Komutanım, eğer yaktılarsa şimdiye kadar çoktan gitmişlerdir.
Gece gece takip edin anlamı yok. Sayılarını bilmiyoruz. Tugay'a haber verin. Yanına birkaç adam al. Köyün giriş çıkışına bir bak. Sonra burada buluşuruz.
Emredersiniz komutanım. Onbaşım, yanına iki adam al. Gidiyoruz.
Emredersin komutanım. Kulüm, Rüzgar, haydi. Haydi. Hadi. Cesetleri uzaklaştırın buradan. Çabuk. Dikkat edin, tuzak olabilir. Tabancayla vurulmuşlar. Taner.
Emredin komutanım.
Köylüden birkaç tane adam bul. Bir sorun araştırın bakalım bunun. Şşş. Ula bu ses evden mi geliyor?
Evet komutanım.
Bebek ula bu. Komutanım, komutanım durun. Tertibi bozmayın. Emniyeti sakın bırakmayın. Geçin yerlerinize, içeri kimse girmeyecek. Girişte toplanma, vaziyet al, vaziyet al. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi.
Ateş ateş iken İbrahim aleyhisselam'ı yakmadı. Neden sebep? Çünkü Hak Teâlâ ateşe hitaben buyurdu. Ey ateş! İbrahim için bir serinlik ve selamet ol. Ateş İbrahim'i yakmadı. Hey, hey! Nemrut'un karşısında durup da benim Rabbim sen değilsin diyen eri ateş yakar mı? Yakar mı çocuk? Ateş bile söz dinler. Ateş bile ateşken yakmayacağını yakmaz.
Ulan neredeyse duman bitireymiş yavruyu ya. Bayıldılar.
Geri geçin. Gözcü kalın ikiniz. Aklın için kaldırmayacak. Yapmayacaksan o zaman bunları.
Çend meri bunu verdi.
Na rind min nedî.
Jive derhistin tiştek ve pırskırın.
Na li derbas bin çin mala muxtar.
Bütün akijan aliye.
Vî alî da çûn, tim vî alî da têne.
Komutanım o tarafa gittiklerini söylüyor.
Jinek li ter servan bû.
Komutanım.
Anladım Mahmut.
Başlarında bir kadın vardı diyor.
Mahmut, anladım. Bu... Bu iş daha fazla uzamayacak.
Çavuş! Bir şey söyle, ne yapacağız?
Herkes komutan duydu. Kimse yerinden kıpırdamasın. Herkes burada kalıyor.
Dur, dur ne yapayım?
Abi, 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 abi,
Komutanım! Komutanım!
Öldük mü lan ton balığı? Uşağı iyi tut.
Yok komutanım. Çıkıyoruz. Biraz gayret komutanım. Biraz gayret.
Çıldıracağım abi ya. Bir de bu balık girdi içeri.
Haydi çavuş, haydi girelim içeri. Geliyorlar!
Hadi be. Hadi be aslanım. Uyan be aslanım. Ulan uyan be. Uyan be. Uyan be aslanım. Ya Rahman. Ya Rahim. Bu da bebek ya. Bu da bebek. Estağfurullah. Hadi be aslanım. Hadi uyan be. Ali su. Su ver. Dök dök. Hadi be yavrum. Hadi be bebek. Oh. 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 Ey. İbrahim için ateşe serin oldu ya Rabbim. Çok şükür. Oh. Çok şükür. Bu sabiyi bağışladın bize. Oh. Rabbim çok şükür. Çok şükür yavrum.